Açtığında sesini duymayı özlediğimiz biricik halifemiz kardeşlerim dayanamıyor. Bakın ta kimlere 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 ünvan vermişti, hatırlıyor musunuz? Gazneli Mahmut'a Sultan demiş, Tuğrul Bey'e Doğu'nun Batı'nın Sultanı demiş, Sultan Alparslan'a Ebu'l-Feth demiş, Sultan Alparslan'a Malazgirt'ten sonra İslam ülkelerinin hükümdarı demiş, değil mi? Kardeşlerim Sencer'e Sultan-ı Azam, Melikşah'a işte bilmem ne derken artık kardeşlerim özellikle artık içine atmaya başlamış ünvanları. Halifenin ünvan boğazına kadar geliyor, ediyor, yutuyor. Susmuş, sesi, soluğu kesilmiş halifenin. Çadırında böyle kardeşlerim miskin miskin otururken bir anda haber gelmiş. Demişler ki efendim duydunuz mu? Osmanlı hükümdarlarından Yıldırım Bayezid Haçlıları Niğbolu Savaşı'nda yerle bir etmiş. Niğbolu Ovası'nı Haçlı kanıyla sulamış deyince artık halife dayanamamış kardeşlerim. Kendisini çadırdan dışarı atmış ve Sultanı İklim Rum diyerek bütün ünvanı kardeşlerim kusu vermiş. <laughs> Özellikle adamcağız ne yapsın, içine ata ata bir hal olmuştu. Sultanı İklimi Rum ünvanı Yıldırım Bayezid'e hangi savaş sonucunda verilmiştir? Niğbolu. Niğbolu Savaşı'nda elde edilen silahların tamiratı ve onarımından sorumlu olan askerler cebecilerdir. Kardeşlerim topçular, top dökerler, top yaparlar. Top arabacılar yapılan topları savaş meydanına arabalarla çekerler. Hele şu humbaracılar yok mu? Humbaracı. Bombacıdır bunlar, biliyor musunuz kardeşlerim? Humbaracı, bombacı. Hum, bom, hum, bom. Humbaracı, bombacı. Mesela Osmanlı'nın önemli günlerinde kortej eşliğinde kardeşlerim yürürlerken hum, hum, humbaracı, bom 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 bombacı diye yürüyorlarmış. Onların arkasından da lağımcılar geliyor. La, la, lağımcı, lağımcı diye. Kardeşlerim humbaracılar el bombası, fitilli bombaları yapıyorlar. Lağımcılar siper kazıyorlar, tünel kazıyorlar, surların dibini kazıyorlar. Kardeşlerim askerlikten akdi bedel, bedelli askerlik geliyor. Tanzimat fermanında herkes askere gelecek. Askerlik vatan görevi dediler ama gayrimüslim azınlıklar bu duruma karşı çıktılar. Beğenmediler. Bu yüzden nakdi bedel uygulaması, bedelli askerlik geliyor kardeşlerim gayrimüslim. Ve cizye vergisi ne yapılıyor? Kaldırılıyor. Özellikle kardeş Paris Barış Konferansı'nın toplanma sebeplerinden biri de buydu. İngiltere boşuna mı çağırdı bunca devleti? Sıra Osmanlı'yı paylaşmaya geldi deyince Osmanlı'nın haritasını yansıtıp elini de gayri ihtiyari İzmir'in üstüne koydu. İtalya'nın yüreği bir kuş gibi pır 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 atmaya başladı. Hafiften doğruldu ve İngiltere'nin dudağından kurşun misali şu söz çıktı. Batı Anadolu Yunanistan'ın Verilecek. Kardeşlerim, kurşun etkisi yarattı resmen İtalya'ya. Batı Anadolu Yunanistan'a mı verilecek? Beyninde bir türlü sözcüğü kuramadı kardeşlerim. Birkaç saniye suspus oldu salon ve haykırıverdi İtalya. Hayır! Sen bana söz verdin buraları. Ben boşuna mı ittifak bloğundan koptum da yanına geldim? Ben boşuna mı Almanya'yı, Osmanlı'yı, Bulgaristan'ı sattım da geldim? Bana kaypak dediler, dönek dediler. Hiçbirini aldırış etmedim. İzmir için, Batı Anadolu için buralar benim dese de İngiltere hayır dedi. Çünkü İngiltere burada güçlü bir İtalya'dansa zayıf bir Yunanistan'ın daha çok işe yarayacağını biliyordu. Peki Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra çok önemli gelişmeler de yaşandı. Mesela Teşkilat Esasiye Kanunu, Teşkilat Esasiye Kanunu, kardeşlerim Afganistan'la Dostluk Anlaşması, Londra Konferansı, İstiklal Marşı, Moskova Anlaşması. Biz bunları talim olarak şifreliyoruz. Ne diye şifreliyormuşuz? Talim. Hocam ben bunu milat olarak şifreledim. Olur, milat da olur ama talim kronolojiye de uyuyor. Sadece A ile L'nin yeri değişecek kardeşlerim kronolojik sorulduğunda. Çünkü Londra daha önce başlamış, Afganistan Londra'dan sonraya denk geliyor. Sevgili kardeşlerim, talim dedik kronolojik olarak. Teşkilat Esasiye, Afganistan'la dostluk, Londra Konferansı, İstiklal Marşı, Moskova Anlaşması. Peki Mustafa Kemal'in sözü değil mi? İkinci İnönü Muharebesi'nde. Mustafa Kemal telgraf çekti kardeşlerim İsmet Paşa'ya. Ve dedi ki siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus, kara, kötü talihini de yendiniz dedi. Bu sözü de buraya nakış nakış yazalım. İngiltere'de Lloyd George. <laughs> Bunalım üstüne bunalım yaşadı bu adam ya. Hem boş yere Yunanları destekledi. Bir de ne diyor biliyor musunuz? Allah kahretsin bunları. Bunların resimlerini, bayraklarını, cisimlerini dahi görmek istemiyorum. Yerin dibine batsın bunlar diyor. Lloyd George. Hani önceden öve öve bitiremiyordun Yunanları Lloyd George. Şimdi ne oldu? Ya tırt çıktılar değil mi? Kardeşlerim, Lloyd George bak istifasını verecek. Taşıran son damla şu Hintliler. Kardeşlerim, Hintli İsmailiye tarikatı üyelerinden özellikle Ahan, Emir Ali, bunlar var ya İsmet İnönü'ye bir mektup gönderiyorlar.
İsmet İnönü'ye gönderdikleri mektupta diyorlar ki halife bizim baş tacımızdır. Duyduk ki halifelik kurumu tartışılır hale gelmiş Türkiye'de. Ne olur sakın ha öyle bir şey yapılmasın diyorlar. Bak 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 bak. Halife baş tacıdır, korunmalıdır. Tartışma konusu yapılmamalıdır. La bunlar kim ya? Tarikat liderleriymiş de bilmem neymiş de. Ahan ve Emir Ali kardeşlerim. Tabii kardeşlerim bu İsmet Paşa'ya gönderdiği mektupta, İsmet Paşa gönderilen bu gizli mektupta Tanin ve İkdam gazetelerinde yayımlandı. Kardeşlerim, hani özellikle Cumhurbaşkanımız gittiği yerlerde dünya beşten büyüktür sözünü işte Güvenlik Konseyi'ndeki o beş ülke için yapıyor. Kardeşlerim bunu Milli Eğitim Bakanlığı kitabı bak bu fotoğrafı koymuş. Milli Eğitim Bakanlığı kitabından aldım bunu ha, haberiniz olsun. Bu fotoğrafı koymuş. O yüzden ne olur ne olmaz diye vurguluyorum. Bak dünya beşten büyüktür. Firça. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, A B D. Cumhurbaşkanı'nın katılmış olduğu platformlarda kardeşlerim söylediği bu söz işte o beş devlet.